Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz siz burada? Şimdi size çok güzel bir fikrim var biliyor musunuz? Bir oyun oynayacağız. Ve kazanana bunu vereceğim, tamam mı? Ellerinizi yere koyacaksınız. Elleri ilk yerden kaldıran kaybediyor, tamam mı? Defne Zeynep istiyorsan otur, öyle çok zorlanırsın. Elini yerden ilk çeken kaybediyor. Bak izliyorum. Sakın sonra ağlamak, küsmek yok, tamam mı? Bir tane çikolata var, onu da kazanana vereceğim. Tamam mı çocuklar? Defne Zeynep.
Şaka şaka.
Bak şaka yok, tamam mı? Baştan başlıyoruz. Eğer şaka yaparsan kaybedersin. Tamam mı? Bu çikolatayı da alamazsın. Başlıyorum.
Kafam kaşınıyor.
Saçım, saçım bozuldu.
Düzelt saçını, tamam.
Kaşım ka. Kafam kaşınıyor.
<laughs> Kaşı bir kere kafanı. Aa, böyle yaparsanız ama kazanamazsınız. Bakın ilk kaybedene ve şey ilk kazanana veririm, tamam mı? Bir, iki, üç başlıyoruz. Sakın ellerinizi kaldırmayın. Koyun. Kıpırdamıyorsunuz yerden. Sakın. Sakın kıpırdamıyorsunuz. Şeref çok sallanıyorsun. Düşersin şimdi sakın. Dur, çikolatayı alamazsınız. Bakın çikolata benim olur.
Tamam.
Bakalım ikiniz aynı anda çekerseniz elinizi çikolata benim olur. İlk kim çekerse elini kaybediyor. En son eli yerde kalan kazanıyor, tamam mı? Bakalım ilk önce kim çekecek? <laughs>
Ben, ben de, ben de.
Defne sakın elini çekme, seni kandırıyor.
Sen de çekecek.
Şeref sakın kardeşini kandırma.
Kazanırsın çekersen.
Hayır sakın kaybedersin çekersen. Sakın elini çekme. Şeref nasılsın? İyi misin?
İyi.
Vurayım mı sana bir tane?
Ben de.
Ha?
Hayır sakın.
Vurayım mı? Defne Zeynep sana vurayım mı?
Hayır sakın.
Hayır.
Ha, kıpırdatayım mı seni?
Hayır.
Bakalım çikolata kimin olacak? Defne Zeynep sakın elini çekme sakın. Bakalım en çok kim kazanacak?
Ha, ne, nasıl oynamayı bilmiyorum.
E, oynuyorsun şu an, kaybedersin. Elini kaldırma sakın.
Defne elini kaldır kazanırsın.
Hayır hayır sakın kaldırma.
Kaldır.
Nasıl yapılıyor?
Öyle kal, hiç kıpırdama.
Elini kaldırırsan kazanırsın.
Bu senin.
Hayır.
Hadi bakalım. Sakın sakın balonu bilerek attım. Bakalım ne yapacaksınız diye. Şeref sana vurayım mı bir tane? He?
Bırak.
Hadi elinle vur Şeref. Al. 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 <laughs> Kaybetti.
Ben de.
<laughs> Şeref kaybetti. Defne kaldır elleri. Kaldır kaldır, abin kaybetti. Sen kazandın. Bu senin oldu Şeref. Kaybettin ya.
Evet.
Ne yapalım? Başka bir abur cubur mu bulsak? Bir daha mı yapsak?
Evet. Anne bir şey değil mi?
Söyle.
Acaba burada bir yerde acaba ben abur cubur mu hatırlıyordum?
Nerede? Burada mı? Burada hiç abur cubur yok ki anneciğim.
Hatırlayabilirim.
Bak bakalım var mı oralarda?
Buralarda olması lazım.
Düşme sakın. Yavaş.
Burada olması lazım.
Yavaş.
Bakayım mı?
Var mı?
Bak.
Hadi bakalım.
Ne var Şeref orada, buldun mu?
Anne çikolatadan buldum.
Hangisi bakayım? Aa, Ozmo varmış. O zaman tekrar yapıyoruz. Şöyle bir şey Defne ver ver.
Anne şimdi İki tane veriyor ödülü. İki tane verelim mi ödülü?
Şöyle yapacağım şimdi. Ellerinizi, evet. üç, iki, bir başladı. Sakın kaldırmayın. Şimdi ne yapacağız çocuklar biliyor musunuz? Başlatıyorum. üç, iki, bir. Sakın elleri kaldırmıyorsunuz. İki tane var ya. Şimdi elini kaldıran kaybediyor. Ondan sonra eli yerde kalan bir tane ona, bir tane de bana.
Anne onu bana alsana.
Tamam mı?
Anne alsana baba.
Eğer kalmazsa sakın sakın küsmek, ağlamak yok. Al bakalım Şeref. Acaba kim kaybedecek? Defne Zeynep. Al yakala balonu dedi. <laughs> Defne kaybetti.
Balon attım ama balon attım.
Defne kaybetti.
Şimdi attım balonu ya.
<laughs> Defne Zeynep, bu çikolata benim oldu anneciğim. Hayır benim o çikolata, vermeyeceğim.
Tamam Defne al benimki bak.
Vermeyeceğim. Hayır verme Şeref.
Al Defne.
Hayır kaybetti o, verme ona ya.
Al.
Bu benim oldu o zaman, o da senin oldu. Ne oldu? Elini kaldırmasaydım ben sana dedim ama elini kaldırırsan kaybedersin demedim mi? Defne Zeynep demedim mi? Şeref sen ne yapacaksın? Sen çikolatasız kaldın.
Evet.
O zaman bu da benim. Açıyorum bunu. Aa, Şeref aldı çikolatamı. Defne Zeynep sen ver. Sen ver. Çocuklar ya beni kandırdılar. Çikolataları aldılar. Hani bana da verecektim. Ver Şeref ya ver. Benim o. Benim o.
Git buradan.
Ya ver benim o. Benim ya. Şeref. Bir şey söyleyeceğim. O zaman balon, balon vereyim size.
O... Hayır.
Balon vereyim. Al Defne al, al sana balon.
Hayır.
Ver bana. Ver. Aa, aa, almadım. Ver bana. Ver bana ya. Şeref. Defne Zeynep ver çikolatanı paylaş benimle. Şeref sen paylaş bari. Defne Zeynep sen de mi vermeyeceksin? O zaman balonunuzu patlatırım. Defne Zeynep senin balonunu patlatacağım o zaman.
Hayır.
Senin balonunu patlatacağım. Ver bana onu. Ya aldı. Getir onu bana. Getir onu.
Anne benim balonumu patlat.
Senin balonunu patlatayım nerede?
Burada.
Aa patlatırım bak Şeref.
Tamam bak.
Bak patlatıyorum balonunuzu.
Patlat.
Hazır mısın? Bak patlatırım. Ağlama sonra sakın.
Tamam. Ha.
Defne Zeynep patlatıyorum. Hazır mısınız? Ya çok korkuyorum ben nasıl patlatacağım bunu?
Ya korkum.
Çikolatamı veriyor musun? Çikolatamı ver.
Hayır.
Çikolatamı ver. O zaman balonu patlatırım.
Hayır. Patlat.
Çikolatayı vermiyor musun?
Kendim patlatayım mı?
Ay sen patlattan patlatamayacağım. Hadi bakalım nasıl patlatacaksın? Patlat bakalım. Uzak. Ay patladı. <laughs> Aferin sana.
Al.
Yine ver kaldırayım ben onu. Ya patlattı üzülmedi de ya. Kandıramadım Şeref'i. Ne yapacağız şimdi? Çikolata nerede? Ver çikolatamı ver. Ya Şeref ver çikolatayı ya.
Ben, ben
Hadi ver çikolata. Ama benimle paylaşmayacak mısınız?
Evet.
Paylaşmıyorsunuz benimle. Ben şimdi size gösteririm. Bekleyin siz. Bekleyin siz. Ben kendime bir sürü abur cubur ayırdım biliyor musunuz? Size vermeyeceğim hiçbirini. Defne Zeynep verecek misin?
Tamam ya alma.
Vereceğim.
Verdim, paylaştılar. Aa, teşekkür ederim.
Tamam abur cuburlarını ver.
Kandırdım sizi. Benim hiç abur cuburum yok. <laughs> Benim bunlar. Benim hiç abur cuburum yok. <laughs> Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Benim hiç abur cuburum yoktu. Defne Zeynep'ten kaçacağım. Yakalayamadım. Aldılar ya. Çikolatamı aldılar. Ne güzel vermiştiniz ya. Benim hiç abur cuburum yok Şeref. Ver.
O zaman biz de sana vermeyiz.
Nasıl? O zaman bir oyun daha yapalım mı?
Ne?
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Ne? O stupidity.
Hayır hayır, ver şimdi sen bana çikolatanı. Sen de ver bana çikolatanı.
Ben vermeyeceğim. Bizi kandırırsın.
Hayır, kandırmayacağım.
Ben kandıracağım. Ben kandıracağım.
Kandırmayacağım. Ver ver, bak bir oyun yapacağız. Çok güzel bir oyun. Ver oğlum.
Ne yaptın söyle o zaman.
Deminki oyuna benzer bir oyun yapacağız. Ver.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Siz orada duracaksınız. Beni izleyeceksiniz.
Ama hareket etmeyeceğim.
Ha, hareket etmeyin, ben bunları yiyene kadar, tamam mı? Sizi kandırdım. <laughs> Kandırdım. <laughs> Aldı çikolatayı ya. Siz ne çabuk kanıyorsunuz. Kandırdım sizi.
Ama aldık.
Ama benim çikolatalarım var, size söylemedim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, çikolatalarımı yiyeceğim.
Ver.
Ver ver, hadi ver.
Hayır vermeyeceğim.
Defne Zeynep çekil. Çekil, ben çıkacağım buradan. Çekil. Çekil Defne Zeynep. Benim çikolatalarım onlar, çık. Bir sürü çikolata aldım kendime. O zaman senin çikolatanı aldım.
Tamam.
Defne'nin çikolatasını aldım.
Ya, ya, ya.
Defne'nin... Ya Şeref niye alıyorsun? Ay alamadı. Alamadı. Ya Defne Zeynep abi yine aldı, görüyor musun? O zaman küstüm, ben gidiyorum.
Git.
İstemiyorum sizin çikolatanızı.
Git.
Gidiyorum. Çık Defne Zeynep.
Hayır.
Çikolatam mukolatam. Ne yapıyorsun sen? Burada ne yapıyorsun? Oturuyor musun sen ha? Çocuklar siz ne yapıyorsunuz burada ya? Ne oldu?
Bugün bugün bir
Kim açtı bunu? Siz mi açtınız? Niye açtınız çocuklar bunu ya?
Anne.
Ya eve gelirse Defne Zeynep?
gelmez bir şey olmaz.
Defne Zeynep niye açtınız?
Ama şöyle.
Bir şey olmaz.
Aa, böyle kalmış. Baksanıza ekran donmuş. Neden açtınız bunu? Niye açtınız siz bunu ya? Ben size bunu izlemeyin demiyor muyum? Şeref Defne ya eve gelirse ne yapacaksınız?
Gelmez ki. Ne olmuş?
Şerefciğim ama ben bunu hiç sevmiyorum biliyor musun?
Ben bunlar kaç bugün oyunu var.
Ya ben bundan çok korkuyorum çocuklar. Niye bunu açtınız?
Anne al korkulacak yok. Bu bu oyun.
Kapatın bence bunu, kapatın.
Şey mi? Bu oyuna başlayınca bir insan el alıyor, sonra Hugi Wugi'ye saldırıyor.
Ya çok korkutucu. İyi, siz bunu izleyin o zaman.
Sonra Hugi Wugi'ye saldırıyor.
Tamam, ben gidiyorum, işim var benim. Sakın beni çağırmayın, tamam mı? Hadi ben çamaşır asmaya gideceğim çocuklar. Siz ne yapıyorsanız yapın, bana ne?
Şeref'le Defne nerede acaba? Onları yakalamam lazım. Nerede bunlar? Çocuklar, ben geldim. Ne yapıyorsunuz?
Kaç!
Yakalayacağım sizi. Ne kadar hızlı koşuyor bu çocuklar. Onları yakalamam lazım. Çocuklar buraya gelin. Neredesiniz? Şeref Defne, yakalamak üzereyim. Gel buraya. Aa, kaçtılar yine. Neredesiniz? Gelin buraya. Şimdi yakalayacağım sizi. Aa, kaçtı. Yanımdan kaçtı. Gelin buraya. Gel buraya, yakalayacağım. Çok hızlısınız. Çocuklar. Aa, düştü biri. Şimdi yakalayacağım. Kayboldular ortalıktan. Neredeler acaba? Çok hızlı koşuyorlar. Buldum. Gel buraya. Gel buraya. Çocuklar neredesiniz? Gel bakalım. Aa, saklandılar. Defne gel buraya. Defne. Aa, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kaçtı, o da kaçtı. Aa, nereye gitti bu çocuklar? Bulamıyorum. Çocuklar mutfağa mı girdiniz acaba? Gelin yakalayacağım sizi. Aa, buradalarmış, beni çağırıyorlar. Gelin buraya. Gel buraya. Yakalayacağım şimdi seni. Dil çıkardı bana hem de. Gelin buraya. Çocuklar gelin buraya. Gelin buraya, yakalayacağım sizi. Aa, kayboldular. Nerede bunlar? Göremiyorum. Çocuklar neredesiniz? Aa, orada bir kedicik varmış. Gel buraya pisi pisi. Gel, yakalayacağım seni. Ama ben seni istemiyorum. Çocuklar nerede acaba? Burada beni de açmışlar demişti değil mi anneniz size beni açmayın diye. İşte geldim. Neredesiniz? Aa, orada bir ayak varmış. Gördüm seni. Çocuklar, Şeref Defne gelin buraya. Kaçmayın. Defne'yi yakalayacağım şimdi. Gel buraya Defne. Ay o da kaçtı. Yakalayamadım. Şeref gelin buraya çocuklar. Kaçmayın. Çocuklar. Gelin buraya. Gelin buraya. Defne, Defne gel. Düşmüştü demin, yakalayamadım yine onu. Elimden kaçıyor bunlar. Bu yine bana dil çıkarıyor. Bu çocuklar çok hızlı koşuyor. Ben bunları nasıl yakalayacağım acaba? Aa, bu da dil çıkarıyor bana, düştü. Gel, gel yakalayacağım seni. Düştü. Aa, bana neler yapıyor bunlar? Bu çocukları şimdi yakalayacağım. Dil çıkarıyor bunlar. Gelin buraya, sizi yakalayacağım. Yakaladım, işte buradasınız. Gelin buraya. Çocuklar. Aa, yine gözden kayboldu bunlar. Nerede acaba? Buradalar mı? Burada da değillermiş. Gelin buraya çocuklar.
Çocuklar neredesiniz? Yoksa merdivenlerde misiniz? Aa, bunlar yine kayboldu ortalıktan. Ben bunları nereden bulacağım acaba? Çocuklar neredesiniz? Ses geliyor bir yerden ama göremiyorum ben bu çocukları. Neredeler acaba? Defne neredesiniz? Sesler geliyor ama kimseyi göremiyorum ben. Çocuklar neredesiniz? Gelin buraya.
Ben buradayım.
Çocuklar. Aa, buldum sizi. Gelin buraya şimdi yakalayacağım. Çok yaklaştım sana, yakalayacağım. Gelin buraya. Gelin buraya. Çok yaklaştım şimdi. Aa, düşüyorlardı. Şimdi en hızlı modumu açıyorum. Sizi kovalayacağım. Gelin buraya. Gelin buraya, yakalayacağım sizi. Çocuklar gelin buraya. Yakalayacağım sizi. Bekleyin. Gelin buraya. Çok yoruldum. Hareket edemiyorum artık. Yetişemiyorum bunlara. Yavaş gidin de yakalayayım sizi. Bu çocuklar nereye saklanıyor yine göremiyorum. Kayboldular.
Plan
Acaba nerede bunlar? Bir de mutfağa bakmam lazım. Çocuklar neredesiniz? Neredesiniz çocuklar?
Ne gel plan. Gel Defne plan düşün. Ah, Defne plan düşünelim. Televizyon yaklaşalım. Yaklaştıralım sonra ee, kapatalım sonra gitsin geriye.
Bu çocuklar nerede acaba?
Gel gel.
Buldum sizi.
Buraya gelsene bir.
Geliyorum. Şimdi seni yakalayacağım.
Seni içine sokacağım.
Seni nasıl?
Oyunu.
Nasıl? Aa, kapatıyor bu televizyonu.
İşte bitti. Defne gitti, kurtuldu. <laughs>
Çocuklar ne yapıyor acaba? Anneciğim ne yapıyorsunuz siz? Çocuklar.
Komplo geldi.
Ne geldi ne geldi?
Komplo.
Ben size gelir dedim değil mi? Bakın.
Anne çevir çevir.
Kandırıyor musunuz beni?
Anne çevir. Şöyle oturdu. Sonra oldu.
<gasps> Ne yok mu oldu?
Evet.
Siz mi gönderdiniz?
Sonra bak.
Aferin size. Ben dedim size değil mi? Ben niye duymadım hiç? Beni niye çağırmadınız çocuklar? Ben çamaşır asmaya gitmiştim ya.
Ben ben seni kurtarmam, ben sizi karışmam dedin.
Aa, o yüzden mi?